Dönmüyor. Nabız ve solunum alamıyoruz hala.
Kompresyona devam edelim.
Hayır, olamaz bu.
Arrest oldu.
1 miligram adrenalin verelim. Defibrilatörü getir. Çabuk.
Hazır. Çekilin.
Ne abi?
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Buraya giremezsiniz.
Yalvarırım vazgeçmeyin. Bakın bu adam çok değerli.
Beyefendi çıkar mısınız?
Hamdi abi. Ya sen koskoca kelleci Hamdi'sin. Daha bunlar seni tanımıyor. Hadi abi kalk ayağa kalk. Sana yatmak yakışmıyor abi. Daha seninle alemi dize getireceğiz.
Organize bir ritim var. Kan basıncı 80'e 40.
Ne demek bu? Yani bir şey söyleyin bana. Ne oldu? Döndü mü yani?
Uğraşıyoruz beyefendi. İşimizi yapmamıza müsaade ederseniz eğer.
Tamam. Hamdi abi. Bak sen beni duyuyorsun, ben seni anladım. Şimdi seninle şöyle bir işbirliği yapıyoruz. Sen hayatta kalıyorsun, tamam mı? Ben de seni bu hale getirenleri gidiyorum, buluyorum, tek tek ayağının önüne seriyorum abi. Tamam mı?
Beyefendi lütfen çıkın.
Beyefendi çıkın lütfen.
Tamam, baş tacısınız, kolay gelsin. Devam edin siz, devam.
Dışarıda bekleyin lütfen hadi.
Açtım ben, tamam. Ne olur siz ilgilenin, ne olur işinizi yapın, tamam.
Yenge hanım nereye? Ortalık karışık. Gideceğiniz yere biz götürelim.
Kes! Cehennemin dibine gidiyorum. Gelecek misin sen de? Hesap mı vereceğim ya sana? Bakma sen de. Aç şu kapıyı. Hadi. Taksi. Geç.
Anne ne oluyor?
Geç arabaya. Havalimanına lütfen.
Tamamdır abla.
Anne nereye gidiyoruz?
Bin kızım bin. Niye durdun kardeşim? Devam etsene. Yahu niye bakıyorsun? Cevap versene. Devam eder misin lütfen hemen? Yahu devam et.
Korkut?
Çocuklar siz şimdi abinizle gideceksiniz, tamam mı?
Yok.
Merak etme, güvendeler.
Anne ne oluyor?
Anne ne oluyor? Merak etmeyin. Gidin siz, tamam mı? Geleceğim ben.
Kocanın kalbi durdu, sen ortalarda yoksun. Ha Güniz.
Hamdi öldü mü?
Adam bu kadar ihanete daha fazla dayanamadı. Gidiyoruz.
Nereye?
Seni kocanın yanına göndereceğim.
Korkut bak.
Yürü, bin arabaya.